A R N T V'den hepinize merhabalar. Son günlerde gerekse muhalefet gerekse de iktidar cephesinden seçim açıklamaları peş peşe geliyor. Bununla beraber anket şirketleri de anket sonuçlarını yayınlamaya devam ediyor. Ee, bugüne kadar farklı anket şirketleri yayınladıkları anketlerde özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş ismi öne çıkıyordu. Ee, ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da geride bırakıyordu. Ama yapılan son ankette sürpriz sonuçlar var değerli dostlar. Bu sonuçlardan biri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı fark atarak geride bırakıyor. Diğer dikkat çeken bir detay da Edirne cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş dördüncü sırada ve oldukça yüksek bir oy oranına ulaşıyor. Selahattin Demirtaş ayrıca e, bu ankette sorulan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i ve eski Genel Başkanı e, Kılıçdaroğlu'nu da fark atarak geride bırakıyor değerli dostlar. Anketin detaylarını sizlere aktarmaya başlayacağım. Detaylarımızı Gazete Duvar'dan sizlere aktarıyorum değerli dostlar. D M araştırma Türkiye genelinde gerçekleştirdiği seçim anketinin sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. D M araştırmanın e, yirmi dört yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında otuz büyük şehirde on iki bin altı yüz seksen sekiz kişi e, ile yüz yüze görüşmeler yaparak tamamlanan ankette yaş, eğitim, cinsiyet ve meslek kotaları uygulandı. Ankette katılımcılara bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy vermeyi düşünürsünüz sorusu yöneltildi. Sonuçlara göre daha önce yayınlanan farklı şirketlerin anketlerinde Mansur Yavaş ve Erdoğan'ın gerisinde kalan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adı öne çıktı. Çoklu cevap tekniği kullanılan soruya verilen yanıtlar şu şekilde. Birinci sırada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüzde elli yedi nokta sekiz gibi yüksek bir oy oranıyla e, yer alıyor. Hemen ardından da e, Mansur Yavaş geliyor değerli dostlar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da bu ankette İmamoğlu'nun yaklaşık on puan gerisinden kırk sekiz nokta beş ile geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan üçüncü sırada yer alıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranı kırk nokta iki. Yani son seçimlerde aldığı yüzde elli iki oy oranının yaklaşık on iki puan altında çıkıyor D M araştırmanın anketine göre. Şimdi gelelim D M araştırmanın e, en büyük sürprizlerden biri olan Selahattin Demirtaş'ın oy oranına. H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın oy oranı bu ankette on beş nokta yedi olarak ölçülmüş değerli dostlar.
Bu da DEM Parti ve e, Kürt siyasetinin geleneğinden gelen partilerin oy oranlarının çok çok üstünde. Hatırlarsanız e, Kürt partilerinin içinde en yüksek oran, oran H D P'ye ait ve on üç nokta beş gibi bir oy oranı var. Selahattin Demirtaş D M araştırmanın e, bu sonucunda on beş nokta yedi ile partinin de oy oranının üstüne çıkmış gözüküyor. Selahattin Demirtaş ayrıca bu ankette sorulan Özgür Özel yüzde kırk iki, yüzde on dört nokta iki oy oranını e, yani e, şöyle belirtmek istiyorum değerli dostlar. Özgür Özel bu e, D M araştırmasında on dört nokta iki oy oranına ulaşmış ve Selahattin Demirtaş yaklaşık iki puan e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in önünde ve Özgür Özel'i geride bırakarak e, dördüncü sıraya yerleşmiş. Özgür Özel de beşinci sırada yer alıyor. Altıncı sırada Kemal Kılıçdaroğlu var, yüzde on iki nokta yedi. E, yedinci sırada M H P lideri Devlet Bahçeli var, yedi nokta iki. Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ beş nokta yedi olarak ölçülmüş bu ankette. Hemen ardından da Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan beş nokta üç e, oy oranına ulaşmış bu e, D M araştırmanın sonucuna göre. Ali Babacan da bu ankette üç nokta sekiz olarak ölçülmüş. Ahmet Davutoğlu iki nokta bir, kararsızım diyenlerin oranı yüzde yirmi altı nokta dört olarak ölçülmüş bu anket sonucunu değerli dostlar. Diğerleri e, diyen diğer adaylar, yani sorulmayan adayların dışındaki adaylar diyenler sekiz nokta altı olarak ölçülmüş. E, fikrim yok e, diyenlerin oranı da yüzde yedi nokta bir değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bu araştırmanın sonuçlarını sizlerle paylaşmak, e, paylaşmak istedim, dikkat çekici olduğu için. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Yayınımızın öne çıkması için bizlere de destek olmak için öncelikle yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.